iki Ağustos Salı, Sol Haber. Musa Özuğurlu. Irak'ta yine kaos. Peki neden? Irak'ta siyasi tansiyon son günlerde yeniden yükseldi. Sadr yanlıları yeşil bölgede bulunan parlamento binasını bastı. Biraz geriye gidelim. Eylül iki bin on dokuzda dönemin Başbakanı Adil Abdülmehdi, Irak Karşı Terör Biriminin iki numaralı ismi Korgeneral Abdülvahap El-Sadi görevden alan ve başka yere atayan kararnameyi imzaladı. Sadi bu karara tepki gösterdi. Irak hükümeti içinde bazı isimler tarafından Batı yanlısı ajandaya hizmet etmekle itham edilen Sadi, kararın kendisini aşağılamak için kasıtlı olarak alındığını öne sürdü. Bu görevden alma ve ardından bazı politik isimlerin Sadi'ye destek açıklamaları Irak içinde protesto gösterilerinin başlaması için havayı daha uygun hale getirmeye yetti. Ekim iki bin on dokuzda ise gösteriler başladı. Binlerce kişi yolsuzluklar ve hizmetlerin aksamasını gerekçe göstererek sokaklara çıktı. Çok sayıda kişi hayatını kaybetti. İran yanlısı olmakla suçlanan Başbakan Adil Abdülmehdi ise yirmi dokuz Kasım iki bin on dokuzda istifa etti. üç Ocak iki bin yirmide İran Devrim Muhafızları Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani ve Ketaib Hizbullah Komutanı ve Haşdi Şabi Başkan Vekili Ebu Mehdi el-Mühendis bulundukları araçta Amerika tarafından yapılan drone saldırısıyla öldürüldü. İkili Adil Abdülmehdi ile görüşmeye gidiyorlardı. Ekim iki bin on dokuzda sokağa çıkanlar İran'ı da protesto ediyorlardı. Suikast sonrası Amerikan karşıtı göstericiler de sokağa çıktı. Gösteriler iki bin yirmi bir ortalarına kadar devam etti. Ekim iki bin yirmi birde seçimler yapıldı. Sadr Hareketi üç yüz yirmi dokuz sandalyeli parlamentoda yetmiş üç sandalye kazanarak seçimlerden birinci çıktı. Muhammed Halbusi liderliğindeki Gelişim Partisi otuz yedi, Nuri El-Maliki liderliğindeki Kanut Devleti otuz üç, Mesut Barzani liderliğindeki K D P otuz bir, Hadi El-Amiri liderliğindeki Fetih on yedi, Bafel Talabani liderliğindeki Kürdistan Koalisyonu on yedi sandalye kazandı. Kalan sandalyeler diğer parti ve hareketlere dağıldı. Hükümeti kurma görevini Mukteda El-Sadr liderliğindeki Sadr Hareketi aldı. Ancak bugüne kadar hükümet kurulamadı. Sebebi Sadr'ın daha önceki teamüllere uymayıp sadece kendi belirlediği isimleri kabineye almayı istemesi ve şu anda yaşanan kriz Sadr'ın bu inadından doğdu. Teamüllere göre Irak'ta Cumhurbaşkanı Kürtler, ki onların arasında da kriz var, Başbakan Şiiler ve Meclis Başkanı Sünniler, Dışişleri Bakanı Kürtler, Savunma Bakanı Sünniler, İçişleri Bakanı ise Şiiler arasından seçiliyor. Seçilecek isimlere ise her kesim, parti kendi içinde karar veriyor ve öneriyor.
Diğer yandan kabine oluşturulurken hükümeti kuran partinin sandalye sayısı kaç olursa olsun diğer parti ve hareketlerden isimlere kabinede yer veriliyor ve ortaya bir uzlaşı hükümeti çıkıyor. Kabinede yer alacak isimler de yine kendi grupları içinden seçiliyor. Ancak Sadr bu kez teamülleri çiğnedi ve kabine üyelerini kendi hareketinden olmasa bile kendisi seçmek istedi. Parlamentoda yer alan diğer parti ve hareketler Sadr'a direnince Sadr bir süre önce yetmiş üç milletvekilini parlamentodan çektiğini açıkladı. Çekilenlerin yerine Irak yasalarına göre ikinci sırada oy alan adaylar parlamentoya girdi. Bu çekişmeler sırasında ortaya iki ittifak çıktı. Sadr, Sünni Barzani İttifakı ve Koordinasyon Çerçevesi Talabani ve Yeni Kuşak olarak adlandırılan Kürt Hareketi İttifakı. Sadr hükümeti kurma çalışmaları ve parlamentodan çekilince hükümeti kurmak üzere Koordinasyon Çerçevesi grubu harekete geçti. Hareket, Nasr, Ülke ve Kanun, Hikmet, Fetih gibi hareket ve partileri içeriyor. Hareket geçtiğimiz günlerde Muhammed Şia Sudani'yi aday gösterince Sadr yanlıları parlamentoyu bastı. Cumhurbaşkanlığı içinse K D P ve K Y B arasında anlaşmazlık var. Yine teamüllere göre Irak Kürdistan Bölgesel Yönetimi Cumhurbaşkanı K D P, Irak Cumhurbaşkanı ise K Y B'den seçiliyordu. Ancak K D P bu kez Cumhurbaşkanı'nın da kendilerinden olması gerektiği konusunda ısrarcı ve K Y B bu durumu kabul etmiyor. Kısaca Irak'ta yaşananlar özellikle son dönemde Sadr Hareketi'nin siyaseti kilitlemesinden kaynaklanıyor. Sadr Hareketi İran ya da başka herhangi bir dış güce karşı olduğunu belirtiyor ve diğerlerini İran yanlısı bir tutum içinde olmakla itham ediyor. Sadr'ın parlamentodan çekilmesiyle Irak'ta yaklaşık dokuz aydır kurulamayan hükümetin oluşturulması için diğer parti ve hareketler çabalarını sürdürüyor. Ancak Sadr özellikle son günlerde yaptığı gösterilerle bu parti ve hareketlerin önerdiği isme de karşı çıktı. Sadr'ın aslında kimi ve tam olarak neyi istediği konusundaysa net bir açıklaması yok. Ancak hedefi halka ben kuramadım, bakın bunlar da hükümeti kuramayacak mesajını vermek. Sadr aslında Kazimi zamanında atanan kendi adamlarının görevden alınmasını da önlemeye çalışıyor. Bir başka sorunsa hükümetin kurulmasından sonra parlamento başkanının seçilecek olması. Hükümet kurulamadığı için başkan da seçilemiyor. Aslında bu süreç hali hazırdaki meclis başkanı Muhammed Halbusi'nin de işine geliyor. Çünkü eğer hükümet kurulursa büyük olasılıkla Halbusi koltuğunu kaybedecek.